Bugün tüm Türkiye'de saat ikide ceza infaz kurumlarımızda kitap bağış kampanyası aynı anda eş zamanlı olarak düzenlenmiştir. Ben de Sayın Başsavcımızın yüksek takdirleriyle Ceza İnfaz Kurumu'ndan sorumlu Cumhuriyet Savcısı olarak bu güzel günde e, Ünye Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan tutuklu ve hükümlülerin e, daha çok kitaplara kavuşması, ulaşması adına düzenlenen kitap bağış kampanyasında bir arada bulunmaktan son derece mutluluk duyuyoruz.
Elden geldiği kadar sanat bir şeyler üretmeye çalıştık. İşte infaz, ambar, bilmem. Ama Osman Bey asılı devirdi. Yani çocuklar var ya böyle gün gün şöyle toparladı, öyle toparladı yani. Var. O kadar yetiştiremiyor mesela. Bu Kurban bile cezaevi, o infaz, her bir ambar, e, muhtemetler, talimat.